Herkese merhaba arkadaşlar. Speed Casino kanalına hoş geldiniz. Bugün 2000 liralık bir kasamız var. Big Bass Bonanza'dayız. Bakalım şöyle farmlayarak, arttırarak gideceğiz. Güzel bir betten bonus yakalarsak. Güzel. Şöyle 14. Hadi yavrum, at 3 tane. Şuralarda bir girse var ya. 2 tane geliyor bak ya. Hadi lan. Geldi be. 25 liradan. Son 750 lira kala. Hadi yavrum, güzel bir ödeme. Güzel. 475 buradan. 3 tane daha lazım. Hadi Hasan amca. 5 spin kaldı. Güzel. Bura güzel. 925 buradan. 1400 oldu. 2 tane daha lazım, hadi. Hadi 2 spinde 2 tane. Bir tane geldi. Son bir tane, hadi. Son spin bir tane. Lan at çarpı 2'ye geçelim ya.
Hadi güzel bir ara ödeme daha. Abi ara ödeme de atmıyor. Şöyle bir düşürelim. Lan iki tane gelip duruyor ya. Hadi. Vermedi. Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı videomuzu unutmayalım. Kanalı büyütelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.